Deprem, yer sarsıntısı, seizma veya halk arasında zelzele, bir, yer kabuğunda beklenmedik bir anda ortaya çıkan enerji sonucunda meydana gelen sismik dalgalanmalar ve bu dalgaların yeryüzünü sarsması olayıdır. Sismik aktivite ile kastedilen meydana geldiği alandaki depremin frekansı, türü ve büyüklüğüdür. Depremin büyüklüğü moment magnitude ölçeği ya da eskiden kullanımda olan Richter ölçeği ile belirlenir. Bazen yeryüzüne yakın bir noktada güçlü bir deprem gerçekleştiğinde tsunami'ye sebep olabilir. Genel olarak deprem sözcüğü herhangi bir sismik olayın ürettiği, doğal bir fenomen olarak gerçekleşmiş veya insanların sebebiyet verdiği sismik dalgaları adlandırmak için kullanılır. Bunun yanı sıra volkanik faaliyetler, toprak kaymaları, mayın patlamaları veya nükleer testler sonucunda da depremler gerçekleşebilir. Yeryüzünde pek çok deprem eğim atımlı ve doğrultu atımlı faylardaki kırıklar sonucunda meydana gelmektedir. Ana depremden sonra meydana gelen sarsıntılara artçı sarsıntı denmektedir. Artçı sarsıntılar ana depremin hissedildiği merkezde gerçekleşir ancak büyüklük olarak ondan daha küçüktür. Eğer artçı sarsıntı ana depremden daha şiddetli gerçekleşirse bilinmelidir ki artçıdan önce meydana gelen deprem ana deprem değil öncü sarsıntıdır ve artçı sarsıntı adı verilen sarsıntı aslında ana depremdir. Yerin belirli derinliklerinde kaya tuzu, gips gibi kolay eriyen katmanların zamanla erimesiyle oluşan boşlukların çökmesiyle meydana gelen deprem türüdür. Nokta belirli bir bölgede meydana gelen depremler dizisidir. Esas depremden sonra ondan daha yüksek şiddette artçılar meydana gelmezken, deprem fırtınalarında bu mümkündür. Nokta örneğin, kabaca günde on kez gerçekleşen depremlerin çoğunun dört büyüklüğünde olması beş büyüklüğüne göre daha olasıdır. Depremlerin büyük çoğunluğu dünyadaki tektonik tabakaların hareketi sonucu meydana gelir. Bunun yanı sıra insanlar da deprem oluşumuna neden olabilir. Depremler sismometrelerle uzun mesafeler boyunca ölçülür çünkü sismik dalgalar dünyanın iç kısmı boyunca hareket halindelerdir. Depremin kesin büyüklüğü moment magnitude ölçeği numaralandırması ya da eskiden kullanımda olan Richter ölçeği ile tespit edilir. Buna göre yedi ve üstü depremler yıkıcı türlerdendir. Her yer sarsıntısı değişik tipteki sismik dalgaların farklı hızlardaki hareketini meydana getirir. Boylamsal, P dalgaları, enlemsel, S dalgaları ve bir takım yüzey dalgaları. Rasathaneleriyle depremin merkez üssü arası uzaklık farkı ölçülmekle birlikte deprem odağının derinliği de kabaca ölçülür. Sallantı ve yeryüzü çatlamasına bağlı olarak binaların ve dikili yapıların zarar görmesi depremlerin en temel sonuçlarından biridir.
Bölgeye özgü jeolojik, jeomorfolojik ve yapısal özellikler düşük şiddetli depremlerde bile güçlü şiddette bir sallantıya sebep olabilir. Depremlerin ardından gelen pek çok ve sürekli artçı sarsıntı, volkanik dağların aktif hale geçmesi, kıyıya vuran güçlü dalgalar ve orman yangınları sonucu heyelanlar meydana gelebilmektedir. Depremlerin ardından elektrik hatları ile gaz borularının zarar görmesi sonucu yangınlar çıkabilir. Yine depreme bağlı olarak su borularının da zarar görmesi durumunda depremlere bağlı yangınlara zamanında müdahale etmek zorlaşabilmektedir. Tsunamiler okyanus ya da denizlerin tabanında oluşan depreme bağlı taban çökmesi, zemin kaymaları gibi tektonik olaylar sebebiyle denizde açığa çıkan enerji sonucunda meydana gelen uzun periyotlu deniz dalgasını temsil eder. Derin denizde varlığı hissedilmezken sığ sulara geldiğinde dik yamaçlı kıyılarda ya da beş tipi darılan körfez ve koylarda bazen otuz metreye kadar tırmanarak çok şiddetli akıntılar yaratabilen tsunamiler, insanlar için deprem, tayfun, çığ, yangın ya da sel gibi bir doğal afet haline gelebilmektedir. Güçlü bir deprem gerçekleştiğinde okyanus kıyısında bulunan ve pek çok insanın yaşadığı bölgeler önemli risk oluşturmaktadır. Depreme bağlı olarak denize ve okyanusa kıyı olan bölgelerde tsunamiler meydana gelebilmekte ve bu dev dalgalar binlerce kilometre uzaklıktaki bölgeleri bile etkileyebilmektedir. Bir diğer filozof Demokritos da depreme sebep olarak suyu göstermişti. Yunan mitolojisinde Poseidon depremlerin sebebi ve tanrısı olarak görülüyordu.